Arkadaşlar ben Enver Musa Minecraft Ejdercraft'ta kaldığımız yerden videoya geçmeden önce like, abone olup açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Bu bölüm belki madene gideceğiz, belki daha farklı bir şey yaparız. Bu bölüm çok farklı olacak. Çünkü yanımda iki misafir var. Biri ablam, bir de kardeşim Öykü. Kardeşim Öykü bilirsiniz. Daha önce onunla video çekmiştim. Bir iki videom var. Kardeşim iskelet bir iskelet ben bir daha bizi. Ama bu videoya kaç like diyoruz?
Altı bekliyoruz.
Evet altı.
On beş.
beş abone var. Like atsa on beş abone anca olur. <laughs> on beş like anca olur. Neyse biraz bağırmanız lazım çünkü videoda ses az duyuluyor. Bağırmanız o kadar öldük.
Tamam, bağırıyoruz.
<laughs>
Tamam neyse bu video amacımız ne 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 ne? Bu video amacımız yok.
Neden bu kafa?
Bu videoda bir şey yapmayı düşünmüyoruz. Odun toplayalım. Taş toplayalım. Madene girmek için yol arayalım. Eğer meşale yapamazsam gece görüşü vereceğim bir önceki videoda dediğim gibi. Abla bu arada merdiven nasıl?
Çok güzel.
Şurada koyun çiftliğim. Yemek sıkıntısı çektiğimiz için böyle.
Koyunları öldür.
Hayır onlar benim yemek kaynağım. Bu arada facecam'imizi istiyorsanız hızlıca abone olursanız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalımı hızlıca bin abone oluruz. bin abone de bildiğiniz gibi facecam gelecek. Çok güzel bir atlayış. Çok güzel bir atlayış oldu. Tam boş boş konuşmayalım.
Ben bir de ekmek
Ve odun kıralım. Öykü kaç like?
on beş tane on katla.
on altı.
On kat.
Aa, hayır on altı abonem var benim. on altı like gelmez. Bunu bir o küçük aklın.
Tamam, altı like gelince öpüp başımıza koyalım şimdilik.
<laughs> Bence de.
Ne diyor? Ne di? Ne di? Ne di?
beş like bile olmuyor.
Ne di?
Bu bölüm odun depolayalım. Ben de hep maden yapacağım, yapamıyorum bir yıldır.
<laughs> Yapamam.
Bu arada Ejder Craft'ın onuncu bölümü oldu. Bu arada bu arada deyip durdum. <laughs> Ejder Craft'ın onuncu bölümündeyiz şu an. Ve de ve de ve de ve de ve de ve de ne? Benim altmış videom var.
<laughs>
yüz video, yüzüncü videoma çok az kaldı.
Ay karıcı
Bir kırk bir kırk video kaldı. kırk video olunca, kırk video daha atınca yüz video olacak.
Bu altına bakayım. Hı. Altına ama.
Hmm, ne yapsam, ne yapsam bilemedim. O zaman koyunların şeyini geliştirelim. Bayağı bir odunum var zaten. Süreci küçüğüm var. Bunları odunu çevirelim. Bir stek odunumuz oldu. Çok iyi.
Hemen gidelim gidelim gidelim. Evim, evim dağın tepesinde evim, manzaralı bir ev. Ablama söylüyorum bu arada. Ablam bilmiyor. Şimdi bize, bize gelmişti. Anneannemlerde değilim. Bildiğiniz gibi dünkü videoyu anneannemlerde çektim. Orada internet olmadığı için eve geldim atıyorum. Bak abla.
İzlerken yoruldum.
Bak cam yap cam yapmaya üşendim.
Benim de duymuyor.
Kısa basamak yaptım. Onları böyle koydum. Böyle eğilip bakıyorum. <laughs> Cam toplamaya üşendim. Yani kum toplamaya. Çubuk yapalım, çit yapalım falan yapalım filan yapalım. Çubuk doksan iki tane çubuk yapabiliyoruz. doksan iki fazla bir, bir stack falan yapsak yeterli olur.
Bak. Bir dakika.
Öykü bir sus bir sus.
Bir dakika yapak ya.
Bir, ya yatağım var.
Nasıl var?
Var.
<laughs>
Çit nasıl yapılıyordu? Konuşa konuşa çitin nasıl yapıldığını unutturdunuz. otuz altı tane çit yeterli olur. Değil mi abla?
Hı hı. Olur.
<laughs>
Luka elin evin en yüksekleri oldu.
Aha düştüm. Şimdi koyunların kaçma ihtimali var. O yüzden elimdeki kemik tozları, kemik tozlarıyla konuşamıyorum da. Kemik tozlarıyla buğdayları büyütüp koyunları tekrar çekebilmem lazım.
Kemik koydu <laughs> arkadaşlar. Bundan kemik koydu demişler. Kemiğin koydu ama.
Evet, kemik ya ya. <laughs> Ondan değil.
Ne oldu?
Kemik tozunu buğdayıma yapacağım diye etrafa yaptım. Etraf çimenlik oldu. Bir tane kemik tozum da boşa gitti.
<laughs>
Heh. Şimdi tekrar ekelim. Tabii şunu yerine yapmayalım. yedi tane tohumum varmış. Gübreleyiciye yapalım. Abla sen peki hangi videoma like attın?
Hiç bilmiyorum ki, gelişi güzel attım.
Ben link atar atmaz şey yaptım mı? Girdin mi?
Bilmiyorum. Evet.
Abone olun.
Gübreleyici yaptık olacaktı videonun baş.
Abone olun. Abone olun.
Tamam Öykü, abone oldular onlar. Abone olun yoksa ablamın arkadaşlarına paylaştığı şey yaparım.
Yok. İki çekmen.
Baskı yaparım. <laughs> Siz kaçın kardeşlerim. Kaçın kaçın siz. Kaçın, ben sizi tekrar geri toplayacağım. Biraz serbest kalmış sözü.
Kaçın kurtarın kendinizi.
<laughs> Öleceksiniz zaten bir gün.
Şöyle biraz şu tarafa doğru da açayım. Şurada toprak da yokmuş bu arada. Toprak toplamamız gerekecek. Bugün günlerden pazar. Ve benim çok komik bir hikayem oldu cuma günü. Hemen o hikayeyi oyunum dondu, çok güzel. <laughs> Hemen o hikayeyi de anlatayım. Öyküsüz ablası ablası. Neyse, hikayem şöyle oldu.
Ben neden her tarafı bana ince yerler yapıyor? Bilmiyorum. Öyle ama öyle.
Şey, Cuma günü komik bir hikaye oldu. Ben cuma günü hiç ödev yapmam. Normalde o değil. <laughs> Hemen gülüyor. Cuma günleri <laughs> Cuma günleri hiç ödev yapmam ben aslında. Ama şöyle bir ödev yapayım, sonra rahat rahat tablet oynarım, video falan atarım dedim. Cuma günü de video yapmadım galiba ben. Ödevlerimi yaptım. Yar yarın yani cumartesi gününün tatil olduğunu unutmuşum. Tüm ödevleri bitirdim. Cumartesi pazarda rahat oldum. Çok güzel oldu. Hadi gir. Birazdan gideceksiniz zaten. Zorlamayın istiyorsanız. Bu arada otuz çift yetmeyecek galiba. Ya bana da şu video bildirimleri gelerek reklam yaptırıyor ya. Zorla reklam yaptırıyorlar değil mi abla?
Evet ablacığım.
Ablamın ismi söyle.
Sercan.
Hey,
Benim ismim Hapşu. Hayır, hapşu değil kesinlikle, hapşuracağım yani. Hapşıramadım ondan ya. Buğdayım da varmış hoşuna. Gelin gelin gelin. Diğerleri nerede? Kankalarınız nerede sizin? Creeper kanka ne yapıyor? Aa, inek de var. İnek de iyi olur. İneğin... Girin siz şuraya. Girin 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 girin. Tamam. Bir uyuyalım gelelim. Şu Creepy kardeş nerede? Creepy kardeş burada. Hayır hayır, ineğin yanında, ineğin yanında patladı ya.
Öldü mü?
İnek öldü de. Ya ben o inekle tarla yapacaktım. Sınırsız inek yapacaktım. Üf üf. Bu arada yakında gölde şey gece dışarıda duracağım biraz daha. Güçlenip ip toplayacağım. Kemik toplayacağım. Olta yapıp video dışında balık toplayacağım. Balık tutacağım, toplayacağım ben. Yemeğim yok. Bir şey yok. Minnacık bir evim var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kardeşime bir şey oldu. Videoyu durdurayım ben bir.
Ne oldu?
Kötü bir şey olmamış ki. Ne yapacaktık biz abla? Hı, uyuyacaktık. Yatak çok uzakta değil. Dibimde yatak. Bir dakika. Yatak. Elimle kılıç tutmuş uyuyor. Ee, şu buğdayla bir tane ekmek mi yapayım? Kalsın. Örümcek çıkmış mı hiç? Hiç örümcek var mı? Ah var bir tane. Başka bir şey seçmişim olacakmış herhalde. Örümcek gündüz bize, bize bir şey yapmıyor. Bildiğiniz gibi karanlıkta sinirleniyorlar onlar. Örümcek nerede? Aha aha büyülü yay. Şimdi öldürürsem büyülü yay bana gelir mi? Aha çıktı. Abla büyülü yay çıktı. Büyü ne? Güç iki. Güç ikili yay. Oha. Ama bir dakika bu nasıl? Neden büyük? Güç ikili yay çıktı abla. Çok iyi.
Oley.
<laughs> Çok iyi. O da dursun bir yerde. Ben koyunları kaybetmeden getireyim. Diğer koyun... Aa diğeri büyümüş. Yavru vardı ya bir tane. Büyümüş o. İyi. Bu arada bunları çiftleştirelim. Araba geldi. Ne arabasıysa artık. Gelin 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 gelin. Diğer kardeşimiz nerede? Koyun neredesin? Yarım kalbim kaldı. Gel öte. Ya bir koyunumuzu kaybettik. Bir koyun kayboldu ya. Çıkmayın çıkmayın çıkmayın. Sakin sakin. Al bu kedi sen ye. Kedi sen ye. Abla bak. Koyunların çiftleşmesini tanık oluyorsun. Bak iki tane yavrucuk çıktı.
Ya çok tatlılar.
Şöyle sana yedirelim. Aa tekli büyüdü. Çok iyi. Sana yedirelim. Hadi sen de tekli büyü. Büyümedin sen. <laughs> Tamam kal sen öyle. Çekilin. Çıkalım bakayım. Bu arada yanlışlıkla bir tanesine vurdum. Çok iyi sekiz tane çiçeğimiz oldu. Ay ne kötü çıkmış. Nereden çıktı o bana? Diğer koyun nerede ya? Şu an çok riskli bir şey yapıyorum ha. Yarım kalple ortalarda geziyorum.
Orada.
O tavuk.
Hı, pardon.
Yavru kabuk.
Şuradan şeker kamışlarını alayım mı almayayım mı? Gerek yok ya. Zaten şurada şeker kamışlarımız var şurada. Duvarların içinde. Şöyle biraz büyütelim şunları. Şunları toplayalım, bir kendimize ekmek yapalım. Canımız da olsun bir. Gübreleyici. Aha aha aha. Çiçek burada yetişmeyeceksin. Bittin sen çiçekçik. Seni evet seni de gübre yapabiliyoruz. Çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. on üç dakika olmuş zaten. Şurada yazıyor abla.
Hı hı.
on dört dakika olacak hatta. Son bir kez kaç like istiyoruz abla?
altı like istiyoruz. altı like gönderin lütfen.
Atacaklar, göndermeyecekler.
Tamam, gön atsınlar.
<laughs> Son kez bir duyuru yapayım. Türkan Akın diye bir kanal var. Tatlı küçük bir yakışıklı çocuğun fotoğrafı var. O benim küçüklüğüm. Benim fotoğrafı. O annemin telefon kanalı. Onda da bir tane video var zaten. Onu tanıtım için kullanacağım. Eğer tabletime bir şey olursa oradan tanıtım yapacağım. Tanıtım değil, bilgilendirme yapacağım. Onu da reklamını yaptıktan sonra bende ip var mı? Bende ip yok. Ne yapalım o zaman, ben video dışında biraz oynayayım. Örümcek toplayayım. Yani ip toplayayım. İple de olta yapıp balık tutalım. Balık tutunca da bildiğiniz gibi yemek açlığımız, yemek açlığımız, açlığımız gidiyor. Ben videoyu bitireceğim dedim. Bir saat oldu, bitirmedim hala. Şu ekmekleri yapayım, öyle bitireyim videoyu bari.
Tamam.
Bir tane daha buğday olsaydı şey olacaktı. Altı ekmek olacak. Ay iki ekmek olacaktı. Bir buğdaylık. Abla ekmek yap.
<laughs> Hemen yapayım.
<laughs> Hadi yap. <laughs> Şu an ablam yapıyor. <laughs> Tamam, ablam yaptı.
Ekmek yaptım.
<laughs> Çok lezzetli.
Keşke gerçek hayatta da bu kadar çabuk olsa.
<laughs> Demir kılıç yapmamız gerekebilir. yedi tane de demirim var. Kalkan da yapabilirim. O zaman ne yapalım? Bir demir kılıç yapalım. Sonra demir balta yapalım.
Ben yap. Ben yap.
Sonra kalkan yapalım.
Ben yaptım.
Tamam.
Sonra demirimiz bitmiş.
<laughs> Yapamıyoruz.
<laughs> Yo, bir tane kalmış. Neyse o da kalsın. Sonra sonraki bölümde maden yapacağım zaten büyük ihtimalle. Maden de maden, maden de maden deyip durdu. Hiçbir şey yapmadık. Şimdilik şu buğdaylar dursun, odunlar dursun, çitler dursun, şunlar dursun. Bu dursun, bu dursun.
Bulmaktım bulmaktım.
Başka crafting dursun, ne olur ne olmaz. Oklar dursun, güç dört ikili yayımızı koyalım. Güç dört nereden çıktı? Ve videomuzu bitiriyoruz. Hoşçakalın ve bay bay. Abla bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Like atmakla kalın. <laughs> Brawlcraft Go yani B C G ile kalın.